Yani senin dediğin yüzde de çok yok. Yürütüyoruz buradan bir kilometre, beş yüz metre ileriden başlıyoruz biz. Ortada koklatıyoruz, köpek sürekli hep adam. Hadi kolay gelsin. Abi sen
Arkadaşlar köpeğin arkasında kalacak şekilde olun.
Köpeğin önüne geçmeyin.
Kime? Yok. Ben bilmiyorum abi. Ben sizin arabanızdaki feneri bilemem. Sonra ben suçlu olmayayım. Üşüyen arabaya buyursun.
Yok mu fener?
Arabam
Bunlar köpek saldığımız zaman lambayı köpeğe tutun ki.
Köpeğe mi tutacağız? Tamam.
Beyaz şeylerin olduğu yer biraz ilerisi.
Az önce aşağıda şu borsanın orada
Ben adamla gittim görüştüm, görüşeceğim işte.
Bugün köpekle aramalar başladı.
Evet evet.
Durum ne efendim? Bir ipucu bir şeyler var mı?
E, köpekle polis teşkilatımız arıyor. Biz de hem çok yüreklendik böyle polisin yanımızda olması, destekli olması, ekstra gayretler göstermesi. Yani onlar da bizim gibi uyumuyorlar gece algıladığım kadarıyla. Bu beni hem çok sevindiriyor. Öte yandan az önce de bir ihbar geldi polise. Borsa Caddesi'nde gördüğünü diye bir vatandaşımız ihbarda bulunmuş. Şimdi polisimiz o ihbar edenleri araştırıyor efendim.
Peki efendim, telefon eden veya ihtimaller doğrultusunda hiçbir şey geldi mi size?
Yani şimdi telefonla tabii kamera kayıtlarında da mesela bir telefon vardı. Aynen bu çocuğu gördük diye. Bunun üzerine polis orada arama yaptı ve gerçekten o çocuk o kadar benziyor ki annesi babası olarak ben zor, biz zor ayırt ettik. Çok çocuk, yani çocuğumuza çok benzeyen çocukları vatandaşımız da ihbar ettiği oluyor yani. Bugüne kadar ettikleri bu şekildeydi.